Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben çok şükür iyiyim. Tabii bir 15-20 dakika rötarlı geldim diyebilirim. Çünkü <laughs> kalkamadım. Dün bayağı bir deniz falan beni yormuş ama bayağı bir bakın et gibiyim yalnız. Neyse geçer. Bronzlaşınca insanın hoşuna gidiyor. En azından bembeyaz ten de bir yere kadar olmuyor. Yalnız şuraları unutmuş. <laughs> Neyse amele yanığı gibi olmuş ama olsun. O da geçer. Yine giderim Allah izin verirse. Akşam çok güzel geçti. Görümcelerim işte hepsi geldiler, buluştuk. Görmeyeli de olmuştu. Yani ben gelince şurada ne kadar oldu? Yine bir aya yakındır yani tabii. Görmemiştim ya, özlemişim. İyi geldi. Sanki kendimi İstanbul'da hissettim. Onlar gelmiş değil de ben gelmişim, onların yanına gitmişim gibi hissettim. Değil mi? Çok güzel geçti. Bugün de işte gezmeye gidecekler. Akşam tabii tartışmalar. <laughs> İşte işin şeyi de o artık muhabbet olarak. Gideceksin, gitmeyeceksin. Küçük görümcem gitmek istemiyor. Büyüğü desen geleceksin, gel bizi bırakma. Baya böyle birazcık küçücük böyle ufak tefek işte birbirleriyle şakalaştılar. Gideceksin, gitmeyeceksin. Ben de çekeyim dedim. Onlar zaten o tür şeylerden biliyorsunuz. Görümcelerim rahatsız olmuyor benim çekim yapmalarımdan. Allah razı olsun. Zaten İlkay görümcem biliyorsunuz. Onun da sayfası var. İzlerseniz de çok mutlu olur. İlkay Konya diyerek onun da sayfası var.
Melek abla iki çay verin.
Bir bakın ne kadar yağıyor. Birden yağmur geldi. Her taraf ıslandı. Şakır şakır. Ama abiye giderse var ya yine korkarım. Şu evin kapısına bayılıyorum arkadaşlar. Bu tarafa çay getiriyorum ve şu çiçekleri gördükçe çok isterdim kapımda böyle olsun. Çok güzel.
Sen konuş bir de.
Evet, Emine'min yanına geldim arkadaşlar. Ondan çekim alıp eve gideceğim. Bugün gerçekten çok sızlandım bu kırmızılıklar yüzünden. Eve gidip bir rahatlamaya ihtiyacım var. Evet Eminem, senden şarkı alalım.
Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü dünya. O an ölmek istedim, sevmiyorum dedin ya. Sensizliğin korkusu içime doğdu birden. Dağ gibi hayallerim devrildi yüreğimden. Unut demek çok
Bir de hastalanmış evde yine.
Tamam, tamam, tamam.
kolay geldi bana, sor bir de.
Fıskırık fıskırık öksürük.
Sanki sevdan kanımda yazılmış yüreğimde.
Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden. Canım içimde doldu, kanım çekildi sandım.
İşin gitti mi be?
Bu aşkı bitti dedin ya, işte o an yıkıldım. Oysa nasıl sevmiştim, nasıl da bağlanmıştım. Kısacık ömrümü ömrüne adamıştım. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımda yazılmış yüreğimde. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden.
Emine ağızlarına sağlık. Biraz da sohbet edelim. Ne yapayım, ne diyorsun?
Ne yapalım? Bugün Necla ablamlardaydık. Oturduk.
Ondan sonra geldiniz.
İşte evet.
Bir tane sana söyledim.
Yok şu an değil de hepsi.
Ne yapalım? Evdeydim. Evde biraz hastalığım var şu anda, kusura bakmayın da. Sesim rahatsız, öksürüğüm yok ama sadece burnum ve gözüm akıyor, affedersiniz.
Emine.
Ne yapayım, Allah
Allah korusun.
Ne oldu?
korusun. Nezle olmuşum. Göz nezlesi olmuşum, burun nezlesi olmuşum. Başka bir şey yok yani. Ben bunu ayakta da geçirebilirim inşallah. Geçiririm yani.
İnşallah inşallah geçeriz.
İnşallah. İlaçlarım da var. Bana Ezgi Hanım dedi ki sen dedi ilaçların varken dedi gelmene gerek yok dedi. Onları kullan geçer dedi.
Evet.
Bana. Ben sana yazdım önceden dedi. Sen kullan onları dedi. Geçer dedi o dedi. Ben dedim ki bir şey olmaz değil mi dedim. Olmaz dedi. O ilaçları kullan sen dedi.
Bir şey olmaz da sen yere dök.
Yani bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. Yani bir cereyan çarpması,
Yok canım, ne olacak Emine? Emine o da şeyden bir şey yok. Cam açmayla ceylan çarpmaz Emine.
cam kapılar yok.
Benim kapılar hep açık.
Çok hapşırdım o gün ben. Çok hapşırdım, ondan oldu galiba o.
Burada açı, burada açı, burada.
Burnum ekşimeye başladı.
Ceren yap.
Yo, benim evde her yer açık. Her yer.
He, Necla'larda da öyle. Her yer açık. Şurası açık, burası.
Bizim de açık. Hiç çarpmıyor.
Bir de deniz sahili.
Bu havada kimse çarpmaz.
Sizin evler deniz sahili karşısı hep. Hep şey olur yani, eser. Bizim buralarda esme yok.
O şeyler senin akrabaların gelirse bizi de çağır.
Bizim buralarda kapalı yerler olduğu için bizi de çağır diyor annem.
Evet evet.
Görümcelerin gelirse diyor.
Dışarıda görüşeceğiz zaten.
Dışarıda mı görüşeceksiniz?
Ha?
Biz ne yapacağız?
Dışarıda oluruz.
Biz de dışarıda olurmuşuk anne. Biz de görüşürüz inşallah. Hem oturmuş muhabbet ederiz. Hem o bana ötebriği veren mi geldi?
Evet evet.
O geldi mi? He, kızıyla mı geldi?
Torunu.
Torunuyla. İyi, güzel.
Bacısı, torunu hepsi.
Evet. Siz ne yaptınız? Dün ne yaptınız? Ne ettiniz?
İyi geçti.
İyi geçti.
Oturduk işte.
Oturdunuz görümcelerine.
Çok yanmaya başladı kollarım.
Kaç görümcen geldi?
2.
2 görümcen geldi.
Evet.
Uzakta olan iki tane Emine.
Gününüz de iyi geçti yani.
Geçti geçti, güzel oturduk.
Evet. Dün gece şeyin kabuğunu da al Melek. Kabuğun da burada kalmış senin. Annem nereye koydu bilmeyeyim ben. Bir kan var şey kıymadan.
Kanı da alayım.
Kıymadan kaldı.
Yıkamadan vereceğim.
Yıka da öyle verirsin.
Yıkamamışım galiba. Ben onu yıkarım da sana veririm yine de yani. Kullanırsın.
Lazım oluyor.
Yine de böyle kıymalı şeylerinden lazım olur.
Tabii tabii lazım oluyor bana her şekilde götele getiriyorum.
Evet. Lazım olur yani.
İş yerine de getiriyorum.
Evet, iş yerine götürürsün. Kıyma bir şeyler götürürsün buralara yemeğe aşağıya.
Evet evet lazım oluyor.
Evet. Lazım oluyor. Bizde öyle bir şey yok. Saklama kabı yok yani. Şey yok.
Sizin ihtiyacınız yok zaten.
Bizim ihtiyacımız yok. Biz tabaklarda yiyoruz yemeklerimizi de. Annem de bana diyor ki pancar al da diyor divle yapalım diyor.
Olur bak canı çekmiş kadın.
He, canım çekmiş kadının da malzeme yok. Nasıl alayım ben? Soğan yok. Soğansız da olmaz.
Alır onları canım hepsini.
He, soğan yok evde. Patates de koymak istiyorum içine.
Niye var diye ne oldu?
Patates de yok. Bitti soğan. Bitti. En sonu kullandık. Bitti. En sonu şeye kullandım.
Alınır alınır.
Bulgura. Bulgura. Dün bulgur yaptım ben Melek.
Değil mi?
Dün bulgur yaptım.
İyi yapmışsın Emine.
Annem de bulgur yedi.
Alınır soğan alınır.
Ben de yedim bulgur.
Yoğurt
İşte
Afiyet
koymuş üstüne koymuş.
yoğurt koydum.
bal şeker olsun.
Hepsini yedin mi sen onun? Hepsini yedin mi?
Afiyet bal şeker olsun. Yiyin tabii.
Evet inşallah. Güzel olmuş. Ben de tereyağı da koydum içine. Bir tatlandı yani, onun tadıyla yedik. Ve tuzunu az koymuşum. Biraz tuz ekledim ben ona. Yani yapabildiğim kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Maşallah, maşallah.
Evet. <laughs> Maşallah yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Maşallah.
Yani elimizden gelene kadar yapıyoruz yani.
Aferin, aferin Emine'me.
Bugün de yağmur yağdı seyirciler.
Bayağı bir yağdı geçti. Şimdi güneş var, ne güzel.
Evet. Şimdi de güneş var. Bugün biraz üşüdüm gibi geldi de üstümde polar bir şey giydim. Dedim ki
Tövbe estağfurullah. Emine sen daha kilonla.
Kız adam üşür mü he?
abi sıcağı ben delirmişim. İnadıma güler diye korkuyorum da biraz da yani çekiniyorum.
Emine sen çok üşüyorsun sen.
<laughs> Yok, üşümüyorum. Şu anda üşümüyorum.
Ya sende bir kansızlık problemi var. Buraya bir kanını baktır.
Bir de dün evet kanımı da baktırayım da.
Aç karnına gitmen lazım. Hepsine baktır.
Evet, aç
Ben
Şekerine,
karnıma gitmem lazım.
de baktıracağım da
mekerine, kolesterolünü.
Bu da şekerini baktıracakmış,
şekerim var mı?
Yarın ikiniz de aç karnına gidin.
bilmiyorum ben. Ben bir de hastalığım için gideyim yarın.
He. Ben bu uyku bende dedim bu
Hastalığın ilacın varmış daha. Ne gideceksin?
Var.
uykuda.
Hastalık ilacım var. Allah şükürler olsun.
Ne gideceksin daha 10 kere?
Onu giyiyorum. Yiyorum pardon. Yiyorum. Ezgi bana biraz saydı o gün. Sende varmış dedi. Daha niye geliyorsun dedi. Onu kullan.
Doğru var. Sen niye gidiyorsun aynı şekilde?
Hemen ne yapmış biliyor musun?
He.
Hep yerlere sermiş o günür mü mikrop eder.
Şey olmuş, nemlenmiş. Rengi.
Nerede ne iş var ilacın?
Ya nereye koyayım ben?
Tövbe estağfurullah Emine. Koca evde nereye koyuyorum diyorsun ya?
Nereye koyayım? Ha buraya assam olur aslında.
Sen iyi misin? Tövbe estağfurullah.
Bilmiyorum, hep yerde benim ilaçlarım.
Hep mi iyisin? Nesin? Siz kafayı mı yedin Emine?
Hep kötü olmuş.
Sen ha bu kadar koca evin içinde koyacak yer bulamadın da yere mi koydun?
Melek bir ara. Evet. Evet.
Benimkiler
Ha buralarda asılır
Yok.
olmuyor da sen yine atılıyor.
aslında. Buralara asılır. Ne bileyim sandalye
He, tövbe
Benimki evimde
kenarlarına
estağfurullah.
kurulmuyor daha.
asılır bence. Güzel olur yani. Çünkü içerilerde yerlerde hep nem olmuş belli.
Aynen aynen.
Nem, evet.
İlaç yere koyulduğunu kim görmüş?
Nem olmuş poşetin içinde ama.
Senin koltuklar yok mu? Sen yerde ne iş var hem orada?
Evet, koltuğun üstüne de çıkartsam.
Senin odada koltukların hepsi var.
Evet, koltuklarım da var.
Senin ne iş var oralarda?
Evet yani bence de iyi.
Neyse Emine.
Neyse, başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Allah'a ısmarladık.
Rica ettik Eminem. Ağzına sağlık Eminem.
Kendinize bizi izlemeye devam edin.
Ha, görüşürük Emine.
Şeyimizde kalın, kanalımızda. Hadi görüşürüz. Güle güle.
Sağ ol Emine.
Evet, anacığımı da çekeyim. Öyle gideyim.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi çok sevin. Sizden de ayrılmayı istemiyoruz. Çoluğun çocuğun nasıl? İyi mi? Çocuğun çoluğun gezdir. Kocanla kendin git gez. Allah sizi bir yastıkta kocatsın.
Amin cümlemizi.
Amin. Daha nasılsınız? İyisiniz. Bunlar yanıyor ateş gibi. Hem sabahtan yağdı. Ama onlar nasıl bilmiyoruz.
Yağdı, evet bayağı.
Bilmiyoruz.
Güzel bir yağmur yağdı. Çektim hatta.
Dolu yollar çamurla, suyla.
Yağmur çok güzel. Bir yağdık ama maşallah yağdı yani.
Ben uyumuşum, duyamadım.
Az uz da yağmadı. İyi yapmışsın. Başını ört yavrum. Çemberin yok mu bebeğim? Sen onları seriyorsun evin içinde.
Burada.
Nereye koydun? Neyse boş ver, sonra alırsın yavrum, gel. Video yapayım da ben gideyim. Benim gerçekten çok fazlasıyla acım var şu anda. Kollarım falan. Bir an önce şu tişörtten bir şörtten kurtulmam lazım.
Tamam.
Rahatlamam için. Dedim ki en azından çekimimi de yapayım. Eve giderim, videomu atarım.
Öyle tabii.
Anacığımla.
Ne yapacaksın kızım? İşe bakıyor hep.
Yapacak bir şeyim yok, evet.
Beyin çalışıyor. Allah yine çalışmadan versin adamı şeyini.
Tabii.
Büyük Allah bol kaller, bolluklar versin.
Amin cümlemize ya Rabbim. Sağlık versin.
Amin. Allah çoluğumu çocuğumu benden ayırmasın. Çoluğunuzu çocuğunuzu sizden ayırmasın.
Amin. Amin.
Allah mutlu yuvalar versin.
Amin yavrum cümlemize.
Çoluğunuzu çocuğunuzu tek yere kapıya koyuvermeyin. Ortalık iyi değil. Hiç koyuvermeyin.
Allah korusun.
Siz bakın çocuklarınıza. Beyiniz de iyi senlenlik geçsin, geçsin çoluk çocuk gece de. Biz bundan biz ta nerelere gidik gezmeye arabayla.
İnşallah yine gideceğiz.
Allah izin verirse yine giderik. İşte ne yapacaksın bacım? Ölenlere Allah şifa versin.
Rahmet.
Ölenlere Allah rahmet etsin. Dünyada kalanlara Allah iyi etsin.
Amin.
Cenab-ı Allah'ın nesi etsin. Allah da böyle bir şeyler daha göstermesin. Bize de cemi cümlemize de.
Amin. Amin.
Allah'ım bizi korkutmasın.
Amin.
Daha iyisiyiz tabii. İyisiyiz. İyi olmaz şey ederim.
Annem mutlu oluyor. Gerçekten sizlerle sohbet etmekten çok mutlu oluyor. Buna emin olun.
Sizi çok seviyorum. Çok, çok.
Onlar da seni çok seviyor.
Çok seviyorum sizi.
Hep yazıyorlar seni çok seviyor teyzem diye.
Ben ha bu kızımı da seviyorum. Kızımı da, çocuğumu.
Canımsın, canımsın. Ben seni aynı.
Allah başımızdan eksik etmesin. Ben de onların başından eksik etmesin.
Ay seni de etmesin yavrum, sen bizim direğimizsin.
Ha.
Sen olmasan daha kötü, Allah göstermesin.
Ya Rabbi Allah'ımı seveyim. Büyük Allah her şeyleri verir. Her şeyleri şey eder. Akan dere durulur mu diye. Allah diyen yorulur mu diye. Yüreğimde peygamber yarası diye. Ona çare bulunur mu diye.
Doğru.
Ne yapacaksın işte? Ne yapacaksın? Gökten indi melekler, meleklere müşlü olur felekler. Şu dünyada kabul olur diyerek Allah her gün Allah dediğin zaman. Efendimiz doğduğu gece sular nura döndü. Çok susuzlar sudan kandı. Muhammed doğduğu gece. Hay başınızı ağrıtmayalım.
Sağ ol yavrum, ağzına sağlık.
Haydi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Haydi öptüm yavrum, çok sağ ol.
Allah bizi korusun. Öptüm size, öptüm.
Evet arkadaşlar, eve geldim çok şükür. Dedim ki videomu da bitireyim. Anam yanıyorum, çok fenayım, çok çok çok. Ne olacak bu halim benim? Kendi düşen ağlamaz diyorlar. Aynen öyle diyorum. Kendim düştüm <laughs> orada. Kendim yanmak istediğim için hiçbir şey de yapamıyorum. Ne yapalım? Olsun. Kremler aldım zaten bol bol. Krem güneş yanına çok iyi gelen. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle. Hametan bu yanığa çok iyi geliyormuş. Ayrıyeten Anestol. Bunun da yani yine yanık için çok çok iyi gelirmiş. Yaralar ve yanık için. Bunun soğutması, dondurma ama ne özelliği varmış. Yaraları. Artık bir de Silverdin yanık için. Bunların neyse hepsi yazılırmış zaten. Yarın sağlık ocağına yazdıracağım. Şu da başkasını alacaktım ama dediler ki bu da onun bir benzeri dediler. Bakalım. Bu arada Emine arıyor. 2 dakika sonra Emine arasın. Bir iki dakika sonra arayayım. Bu da böcek falan sokmalarına da hani kaşıntılara falan çok iyi geliyor. Bunu da deneyeceğim çünkü yanıktan sonra muhakkak kaşınıyorsunuz. Fazlasıyla. Ha, ne kadar çare olur onu bilemem ama en azından Emine'ye bu arada telefon verdim. Görüntülü arayabiliyor. Ben eve çıkmış görüntülü arıyor. Daha yeni geldim yalnız. <laughs> Gece akşam arayayım ben dedim ama görüntülü dedim annem çünkü sadece konuşmayla yakınamıyor şu anda. Yetinemeyeceği için de ben de mecburen telefonu ona ayarladım.
En azından bizim de telefonu var da şeyi yoktu yani, akıllı telefonu yoktu. Diğerinden tuşlu telefonu vardı. Annemin de öyle, onunki de öyle. Anneme de yıllar önce kapaklı ben almıştım ona. Görüntülü tabii benimle bunlarla konuşamayacakları için. Kadın şimdi nereye gitsem aklı bende kalıyor. Kalacağı için de en azından dedim telefonla görüşürüz, yüz yüze görür beni. İstanbul'a gittiğimde çok kötü olmuştum. Arkadaşıma yalvarıyordum, ne olur görüntülü araman için. Hani beni diyordum eve bir çık da görüntülü ara, annem de beni bir görsün. Görsün de içi rahatlasın en azından diye. Şimdi iyi olur. Şimdi açarım. İki konuşuruz. Rahatlar. En azından telefon açmak zorunda kalmazlar. Böyle görüntülü görüşmemiz daha iyi olacak. Annem için de çok iyi olacak. Benim için de çok iyi olacak. İçimiz rahatlayacak. Onun iyi olduğunu sözü değil de yüz yüze görmüş olayım. Bazen akşamleyin falan aklım onda kalıyor. Böylelikle rahatlarız. Neyse arkadaşlar, her şey için ben her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımızdasınız. Allah razı olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Annem de öyle. Her zaman dile getiriyor onu. Emine de öyle aynı. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar diliyorum sizlere.